Herkese merhabalar. Bugün tarot ilminin gerçekten duayeni diyebileceğimiz Sibel Doğan hanımefendi ile birlikteyiz. Kendisiyle o çok merak ettiğimiz tarot ilmi ile alakalı bilgilerini rica edeceğiz. Umarım bizimle o gizemli, derin tarot ilminin inceliklerini paylaşacaktır. Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Harikayız bizler de. Sizin sayenizde, sizin öngörülerinizle çok daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Evet, bir de bu da YouTuber'lar kesinlikle hem danışanlarınız tarafından hem de takipçileriniz tarafından o sizin yoğun enerjiniz çok seviliyor.
Bilerek yaşamak daha güzel.
Onu da soracağım size.
Evet.
<laughs> Kesinlikle.
O daha çok seviliyor valla.
O zaman evet, kesinlikle. Hemen ben çok merak edilen sorularla başlamak istiyorum. Tarot nedir? Ne işimize yarar bu hayatta? Hayatı bize kolaylaştırır mı?
Evet. Bir kere tarot fal değildir.
Hı hı.
Şimdi herkes tabii yani tarot aslında insanların anlık enerjilerini okur.
Bir ilimdir değil mi aslında? Hı hı.
Yani o an örnek veriyorum X kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Ya da örnek veriyorum bir iş haberi bekliyorsunuz.
Hı.
Bu işe girebilecek miyim?
Tamam.
Giremeyecek miyim?
Hı hı.
Bununla alakalı bize %75 bakın kesinlikle öngörü verir.
Yüzdesi olarak. Hı hı.
Ben bu zamana kadar baktığım tarotta yanıldığımı görmedim.
Hı hı.
Şükürler olsun.
Çok şükür.
Şöyle bir şey de var. Bu da çok önemli. Mesela diyorlar ki işte bana zaman ver.
Hı hı.
İşte biliyoruz insanlar sabırsızlanıyor, ayrılıyor, diyor ki geri dönecek mi?
Tarih istiyorlar değil mi?
Bir kere evet, tarotta zaman kavramı diye bir şey yoktur.
Hı hı. Evet.
Nasıl bakarız biliyor musun? Yakın geçmiş, şimdiki zaman ve yakın gelecek. Çünkü evrende zaman kavramı yok.
Hı. Evet, değil mi?
Yok.
Zamansızlığın içerisinde yaşıyoruz aslında.
Ama mesela bakarsın orada işte kartlarda örnek veriyorum. Değnek üçlüsü, değnek ikilisi. Bunu söylersin.
Onlar da çok merak ediliyor.
Aynen. Bir de aylara göre verebilirsin. Ama net bir tarih yoktur. Tarot net tarih veriyor diyen kişi yalan söyler. Çünkü tarot tarih vermez.
Hı hı.
Ama sonuç değişmez. Eğer bir ilişki bitmişse bitmiştir.
Öyle mi?
Tabii. Eğer bir kişi geri dönecekse döner. 9 ay sonra döner. 1 yıl sonra döner ama döner.
Yani mutlaka gerçek o salt bilgiyi alabiliyoruz aslında biz tarottan.
Kesinlikle alırsın. Alırsın.
Ama sadece zamanla alakalı diyorsunuz. Hani değişkenlikler söz konusu olabiliyor.
E bizim evet. Tabii çünkü neden?
Hı hı.
İnsanların enerjileri sürekli değişiyor.
Kesinlikle frekansları değişiyor, titreşimleri değişiyor.
Bugün tabii mesela ayrılma kararı alıyorsun.
Hı hı.
Şimdi bir ayrılık, ilişkilerde ayrılık nasıl oluyor?
Bir anda bir öfke, iki tarafta aynen diyor ki ben değerliyim, görecek o gününü bilmem ne.
Hı hı. Bir duygu patlaması. Hı hı.
Sonra bir aradan 10 gün geçtikten sonra yavaş yavaş böyle kuyruğumuzu kıstırmaya bak. Aslında o da haklıydı. İşte bu enerji değişmesi.
Empati kurulmaya başlanıyor tabii.
Tabii şimdi adam ilk ayrılmışsın, ilk bir haftada kesin yıkım veriyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ama olası gelecek kartında geri döneceğini görüyoruz. Ama fal değildir. Tarot insanların enerjilerini okur.
Çok güzel.
Evet.
Peki en çok size tarotla alakalı gelen sorularda ilişkilerle alakalı olarak mı danışmanlık istiyor kişiler?
Kesinlikle. Kesinlikle ilişkilerle alakalı.
<laughs> Öyle mi?
İnan bana.
Yani iş hayatı daha sonrasında.
Yani tabii.
Şimdi ekonomik duruma bakınca aslında ben düşününce daha çok iş hayatı hani ilk sıralarda yer alır diye düşünüyorum ama siz tam tersini söylüyorsunuz.
<laughs> Yok. İnanın bana bunun, tarotun, mesela şöyle bazı insanlar inanmıyor.
Hı hı.
İşte saygı duyuyoruz. Bunun kültürle, bunun parayla hiçbir alakası yok.
Hı hı. Değil mi?
Bunun ünvanla da hiçbir alakası yok. O kadar geniş bir müşteri portföyü var ki karşında.
Evet.
Bunu tutun, avukatından tutun, doktorundan tutun, iş adamlarından tutun.
Hı hı.
Kimler kimler.
Ev hanımlarına kadar tabii.
Anladın mı? Ev hanımları. Yani inanılmaz bir merak söz konusu.
Hı hı.
Ama gerçekten ben bunu tabii danışanlarıma diyorum.
Yelpaze çok geniş. Hı hı.
Tarot fal değildir. Ama kahve bir faldır. Kehanetler mesela.
Onu zaten siz de çok tavsiye etmiyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet yani ama anlık enerjiler okuyabilirsin.
Hı hı.
%75, %80 deniyor ama ben şaştığını görmedim.
Hı hı. Hı hı.
Yıllardır bakıyorum çünkü.
Çok güzel.
Çok da eğlenceli bir şey.
Aslında <laughs> siz bu ilmi insanların hayatlarını daha doğru yönetmeleri adına çok daha öneriyorsunuz, değil mi?
Ben seviyorum. Aynen.
Örnek veriyorum, ben size geldim. Diyorum ki Sibel Hanım, böyle böyle bir ayrılık yaşadım. Bu adam bana geri döner mi yoksa dönmez mi? Siz orada net olarak söyleyince en azından ben de bilirim ki evet arkadaşlar, bu adam bana geri dönüyor.
Kesinlikle.
Benim bir çaba halinde olmam gerekiyor. Ya da derim ki hani kaderimde benim bu adam yokmuş. Ben kendi yoluma bakayım gibi.
Anda kal. Aynen. Anda kal diyorum ya.
Hı hı, hı hı.
Ye, iç, keyfine bak. Anda kal. Enerjiyi kesmek de önemli.
Ama bunu o duygu durumundayken insanlar hani çok yapamayabiliyor ya, size gelen danışanlar zaten hani bunu özellikle söylüyordur.
Valla bana her gelen danışan böyle güçlü bir şekilde o kapıdan çıkar.
<laughs>
Bak
Süper çünkü ama siz aynı zamanda psikolojik olarak da ben biliyorum sizin danışanlarınızı bir terapi veriyorsunuz aslında.
tabii. Kesinlikle.
Sadece o ilmi açmakla kalmayıp o sizin yüksek auranız, <laughs> enerjinizle birlikte danışanın bir paket şeklinde <laughs> tabiri caizse.
Şimdi Instagram'dan müşteri yazar. Eğer o müşteri bana gelirse inanın bak buna çok şahit oldum. İlk açtığım yani konuştuğum örnek veriyorum.
Hı hı.
Ayşe Hanım örnek veriyorum. İlk beni arayıp ses tonuyla Sonrasındaki ses tonuyla ben ayırt edebiliyorum. O insana ne verip ne vermediğimi.
Çok güzel, çok güzel.
Yani ve beni inanılmaz değiştirdiniz diyor. Bakmayın yorumlara, ne Allahsızlığımız kalıyor, ne kitapsızlığımız kalıyor, ne cennet cehennemliğimiz kalıyor.
Hı hı. O her sektörde oluyor Sibel Hanım.
Ya her sektörde oluyor artı, ama şunu bilmiyorlar gerçekten.
Hı hı.
Ben insanların hayatına dokunduğum zaman mutlu oluyorum.
Çünkü bence hani siz doğuştan gelen bir şifacı özelliğiniz var ve bunu tarot ilmiyle <laughs> buradan meslektaşlarımıza duyuruyoruz.
Biri de beni şifalandırsın. Beni de şifalandırsın.
<laughs> Tarot ilmiyle buradan meslektaşlarımıza duyuruyoruz.
Beni de şifalandırsın.
<laughs> Şöyle derler aslında, kendisine şifa bulamayan başkasına bulamaz. Siz demek ki kendinize aslına bakarsanız o şifayı bulmuşsunuz. <laughs> Şu anda tabii ki de espri yapıyorsunuz ama yoksa insanlara hani bu kadar eliniz dokunmaz.
Evet. Evet.
Ben biliyorum sizin yurt dışından da çok fazla danışanınız var.
Evet. Evet.
Türkiye genelinde de çok fazla danışanınız var ve çok seviliyorsunuz.
Ya anlatamam sana.
Hani klasik bir tarot uzmanı gibi değilsiniz.
Yok işte o yüzden arıyorlar.
<laughs> Aynen.
Ben şaşırdım. Hatta danışanımın bir tanesi bayağı iyi bir yerlerde olan biri.
Hı hı.
İsim vermeyeceğim. Siz tarotçu gibi değilsiniz dedi.
Değil mi?
Dedim ki tarotçu derken neye göre, kime göre?
İşte o biraz daha basit indirgenmiş ya hani halk arasında.
He, yani ve ben dedi o kadar donanımlı bir insansınız ki hayatıma yön verdiniz.
Hı hı.
Bakın bunu söyleyen kişi inanın şey değil.
Bir nevi koçluk yapıyorsunuz aslında.
Tabii yaşam koçluğu, aile danışmanlığı dersleri veriyorum.
Hı hı.
Danışmanlığı veriyorum ben.
Evet.
İlişki koçluğu. Bunların eğitimini hep aldım. Ben yıllarımı verdim bu eğitimlere.
Hı hı. Ama mesela şeydir ya, işte ben tarot bakıyorum. Tarot baktım, tamam bu gitti. Siz öyle yapmıyorsunuz biliyorum.
Mümkün değil.
Aynen, onun içerisine hani psikolojik hatları da tam anlamıyla böyle alıp ondan sonrasında diğer ruhani olarak da besleyip o şekilde gönderiyorsunuz.
Yüklüyorum. Aynen, yüklüyorum yani.
O yüzden aslında ben size bakınca hep şunu görüyorum. Siz birilerini besledikçe, onları şifalandırdıkça siz de şifalanıyorsunuz ve besleniyorsunuz. Sizin olayınız bence bu hocam.
Aslında evet. Aynen. Yani bir hafta rahatsızlandım ben, iş yapamadım.
<laughs>
Yani bak tarot bakamadım.
Hı hı.
Çok mutsuz olduğumu fark ettim.
Evet. Değil mi? Çünkü